Asansör modülünün tanımlamasını gösteriyorum. Şimdi önce yapmış olduğumuz sistem kartını bir defa tutuyoruz modüle. Sonra yapmış olduğumuz ayar kartını bir defa tutuyoruz. Sonra tarih zaman kartımızı tutuyoruz bir defa. Sonra geliyoruz. Burada hemen diyelim ki geldik. Örnek veriyorum. 203 nolu odaya bir günlük kart yapıyorum. Şimdi bu ikinci katın kartı oldu. Tutuyorum. Bakın ikinci katın ışığı söndü. Şu an tetik verdi. Asansör ikinci kata çıkar. Bırakacak şimdi kendisi. Sonra bıraktı. Şimdi geldim bu kartı bu sefer örnek veriyorum. Dördüncü kattan 405'e bir tane oda yapıyorum şu an. Şu an dördüncü kata çıkması lazım bunun. Takip edin burada. Dördüncü ışık sönecek. Gördünüz. Role çekti. Dördüncü K4 ışığı söndü. Dörde gidiyor. Hangi kata kart yaparsak o kata götürecektir. Bu kadar.